Herkese tekrar merhaba. E, bugünkü Urfa yarışlarına da e, bir tahmin, hatta denemesi yapacağım değil mi? Çünkü ben Doğu yarışlarına pek tahmin vermiyorum. Çünkü burada ne galop ne bir önceki yarış bir sonraki yarış tutuyor, biliyorsunuzdur yani az çok siz hepiniz. E, ben pek oynamıyorum ama bir, ben bugün bir algoritma e, yaptım kendi adıma çalışma. Onunla ilgili hem kendimi çalışmamı denemiş olacağım. E, o yüzden e, kurgumda eğer oynamak isteyen varsa e, verdiğim atlardan faydalanıp e, oynayabilirsiniz ama e, bence kendi atlarınızı, kuponu küçültün derim. Ben elimden geldiğince küçültmeye çalışıyorum zaten sizin için. Şimdi bugün yedi koşulu bir program var Urfa'da. Birinci koşu altı buçukta başlıyor. Altılı harici koşulu üç yaş İngilizlerin iki bin kum şartlı üç yarışında. Son yarışı ölçü olmayan Ak Yavuzların kendi atları Rutbar denenebilir. beş numara Rutbar. Ee, güvenmeyenlere Ferit Yardımcı'yla bir numara Handsome Lake diyorum. Daha da geniş olursa antrenörleri de aynı olan altı numara ve Karakeçilerin iki numara dört at yazılır yoksa. Yani bir beş bir çizgi altı iki. Evet, günün ikinci koşusuyla altılı ganyan başlıyor. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kumda handikap on altı yarışında. Şimdi onu da söyleyeyim bu arada da. Şimdi benim algoritmam gereği bu son yarışında çakılan bir numara Dumrul ya seriliğiyle bu yarışı altmış iki kiloda olsa bitirmeye yakın gözüküyor. Çünkü sürat şeyi bayağı önde bu safkanın. Hiç kilo milo fark etmez yani. Bir numara alternatif banko diyeyim. Ee, sonra benim algoritmamda tabii, yalnız bu arada ben şeylere hiç bakmıyorum, birincilere, onu söyleyeyim Urfa'da. Hiç önemli değil, siz bakıyor olabilirsiniz. Yine sürat mesafe endeksi mi diyeyim, karşılaştırması diyeyim. Mustican, iki numara Mustican şimdi Dumrul'a en yakın güçlü rakip o çıktı. Sonra galop açısından yine mesafe faktörleriyle e, üç numara Koşan Aslan, sıralamam şöyle: Koşan Aslan, altı numara Tilki Andrea, sonra on bir numara Çelik Mavi, on iki numara Bülent Bra, en son bende dokuz numara Elit Tay çıktı. Yani üç, dört, beş, altı, yedi safkan. bir Alternatif Banko, rakipleri iki, üç, altı, on bir, on iki ve dokuz.
Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağında da bin üç yüz İngilizlerin üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz kum maiden yarışında da e, evet benim gene yaptığım e, çalışmada bir numara Bindal Bey çok önde çıkıyor. Onu söyleyeyim. Bir numara Bindal Bey e, çok güzel bir hem de sürpriz olarak herhalde. Bakalım şu an A G F'de beşinci sırada. Ben de bayağı benim çalışmamda bayağı önde çıkıyor. Sonra e, en ciddi rakip olarak ilk önce on bir numaralı Çığlı Fırtınası, iki numaralı Bongusta, beş numaralı Çakal Junior, sekiz numaralı Keep Going, dokuz numaralı ilk kez koşacak Kara Keçilerin atı bu hem de Koser ve dört numaralı Kaptan Phillips. Sıralamam bir, Bindal Bey çok önde. Sonra sıralama şöyle on bir, iki, beş, sekiz, dokuz ve dört. Evet, burada da mini, e, üçüncü koşuda yani altılı ganyan üçüncü ayağında üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz kumun şartlı dört yarışında e, süratli benim kendi gözlerim Articulo dört numara Articulo Mortis, Mortis süratli stiliyle hani kazanabilir tabii ama burada çok denk safkanlar var. Burada büyük ihtimal sürpriz olabilir de. Ama hem çalışma sonucu hem yaptığı yarışlara baktım. altmış kilo at bugün. bin iki yüz metre dönem değil. Grup üç Elazığ Belediye Başkanlığı yarışından geliyor Safkan. Bir önceki yarışına bakın yine aynı birincisiyle kısa vade altı bin dört yüzde üçüncü oldu bu Safkan. Bir numara Secret Soul Banko. Hem kendim hem analiz şeyimde tek, bakalım ne olacak bir numara Secret Soul Banko diyoruz. Günün dört, beşinci koşusu yani altının dördüncü ayağında da dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz kum şartlı üç yarışında da şimdi burada Kelemer uzun mesafeli iki yarışta ikinci oldu. Ee, büyük ihtimal çoğu insan da tek çıkacak ama ben ve program çalışmalarıma istinaden ben risk alıyorum. Kelemeleri mesafeden eleyeceğim hem de yamak iki yarışı diye. Şans da yanımızda olur inşallah. Şimdi beş numara şimdi Ekürü destekli Şimşekoğlu oğlum benimle Bankom. Evet, günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayağı üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz kum handikap on dört yarışında da Adana'da iki tane yarış koştu Anarkiya. Uzun mesafede ve çok iyi safkanlarla mücadele etti. Yani Urfa'da da bunu başarırsa Anarkiye kazanır, hem de Akyavuzların kendi atı. Alternatif Banko. Sonra mesafe faktörü ile üç numara Real Grace, beş numaralı Desert Fire ve altı numaralı Eyvah Mehmet rakipler oluyorum. Yani yedi alternatif bankom, rakipleri üç, beş ve altı diyeceğim.
Günün son ayağında üç yaş İngiliz bin üç yüz Maiden yarışında da sürat açısından mükemmellik <laughs> benim açımdan ve programım açısından gösteren yedi numaralı Lord of the Black favori. Daha sonra yine bir süratli safkan dört numara Boy of Coşkun. Ee, hazırlıkları ve mesafeyi tutma şeyinden dolayı dokuz numaralı Native Spirit ve on iki numaralı Mir Ceylan'ı diyorum. Buraya da yedi, dört, dokuz ve on iki diyorum. Oynamak isteyenlere, oynayacaklara bol şans diliyorum. Ee, hepinize bol şans. Bakalım ee, analizlerim inşallah başarılı olur Doğu'da. Hoşça kalın.